<laughs>
Hallederiz. Hele ki senin gibi bir YouTuber varken.
Estağfurullah, estağfurullah. Senin gibi bir gerçek duboz varken. <laughs>
<laughs>
Arkadaşlar tekrardan selamlar. Benim kanalda bahsettiğimiz gibi gameplay tarafı için buraya geçtik. Şöyle güzel bir duo squad, güzel bir win alalım diyoruz yeni haritamızda. Benim oyunum sesi mi kısık? Evet, ben hemen sesi açmalıyım. Sendeyim kanka şu an. Kolumuzdan bile geliyor. Allah kahretsin. Geldi adam, içeri girdi. Tamam. Çok güzelsin. Bizim çatımıza kimse düşmedi mi ya?
Yok, buraya fazla kişi gelmedi. Bir tek bu geldi.
Oo, şansımıza bak. Normalde burası bayağı kalabalık olur.
Aynen ama sabah olduğu için
Evet. Arkadaşlar şu anda saat sabahın 6'sı 7'si hatta.
bundan kaynaklı.
O sebepten insanlar herhalde şey böyle reflekslerim düştü diye düşünüyor, bilmiyorum.
M4 verebilirim.
M4 olur, fazla mı?
Aa, fazla değil, ben sıkıntı yok. Ben kullanmasam da olur.
Ama sen şimdi yeni M4'ünün tadını çıkartmazsan olmaz. Ben de gideyim bulayım şuradan. Şimdi senin yeni ölüm mesajlarını gördükçe coşmamız lazım.
Tamam, sana bulalım o zaman.
Buldum.
<laughs>
Arkadaşlar bildiğiniz gibi İbrahim'in Firavun artı M4'ü ikisi de yeni ve şu anda YouTube Jijo.
Tamam o zaman.
Jijo nasıl okunuyor bu arada?
Biri var ama bot Yusuyor.
Yusio. Yusio, okey. YouTube Yusio ismi fena bir şekilde çıkacak şu an.
Aynen Yusuyor diye okunuyor. Bot mu acaba? Biri var burada.
Tamam.
Ama o da gelmiş olabilir vurduğumuz.
Mantıklı, evet. Bu arada dostlar İbrahim'in kanalı yeni olduğu için sizin atmış olduğunuz like'lar çok önemli.
Burada yok. Tepeye mi indi acaba?
Lütfen beğeni atmayı unutmayın.
Evet, tepeye inmiş. Tepede sürünüyor.
Vurdun onu. Aa, burada yakın var.
Ben sana desteğe geliyorum.
Tamam. Pustu bu yere ya. Nereye pustun lan? Aa, direkt burada. Güzel. Aa, direkt çatı gelebilir. Uf, var ya, ölüm mesajlarımız ardı ardına çok iyi durdu bu arada. Kanka çatı ne yaptı sence? Bize ta en uzak sıkıyor da yakınımızdan kurtulmalıyız önce. Sen nereden sıkıyorsun lan? Mermisi mi bitti ki onun o kadar yatıyor öyle?
Yatıyor. Biraz çok az canı kaldı.
Sen de o.
Bir diyebilirim.
Tamam. Bir tane bot vurdum.
Atladı herhalde aşağı.
Bir tane bot vurdum.
Güzel. Kanka şuraya biri düştü.
Marked a location.
Arabaya biri düştü. Arabaya mı düştü o?
Marked a location.
Aha. Aldım onu. Aha, bana başka soldan sıktılar. Çok güzelsin.
Çok az yedi.
Watch out.
Kayada.
Bir alan geçiyor herife. Ha, sol altı var onun. Headshot var. Güzel, harika. Kanka biraz daha altı var. Biraz daha sağı var onun bir de. <laughs> Lan ne oluyor anasını satayım bütün. Şurada canı bir.
Bu arada
Marked a location.
Kaya sıkıyor.
ayak izi varsa geliyorum.
Kaya yok, ayak izi yok. Kaya sık.
He.
Kanka şuraya doğru depar attı bir tanesi de.
Marked a location.
Onlar orada iki. Bak bir tane sağda var kanka. Yol ortası.
Marked a location.
Headshot'ı var.
Tamam bitti ora.
Şuradaydı
Marked a location.
Diğerini rakip vurdu.
o bayıldı mı? Ha, rakip üstteki mi vurdu?
Yok direkt bitti.
Tamam.
Aynen. Arkadaşının rakip vurdu. Ben biraz 556 almam lazım içeriden.
Okey.
Çok az kişi kaldı. Ya da neyse ya ben düşmandan alırım.
Kanka şurada fightlıyorlar.
Marked a location.
Zaten çok az kişi kaldı.
Mantıklı. Oo, sağımız bakıyormuş bu arada. Lan bana kim sıkıyor? Onu... Oo, sağımız bakıyormuş bu arada. Lan bana vardı. Çok güzelsin. Çok güzelsin. Kanka şurası vardı.
Marked a location.
Pusuyordu, oraya dikkat et.
Nerede? Hangisine sıktın?
Enemies ahead!
Tamam. Solumuz bitti mi? Çok güzelsin be. Çok güzelsin be.
Tamam, bunu da aldım.
Eline sağlık. Harikasın abi. Sağımız var. Var, botmuş bu.
Şimdi eline koluna sağlık.
Bu ne böyle? Win alana kadar Nusa dedik. Kanka şurada bir arkadaş var.
Marked a location.
Onun bir icabına bakar mısın? Sağa bak.
Marked a location.
Sağda
Sanırım eve mi girdi, anlamadım ne yaptı. Eve girmiş olabilir. Helal, tamam buydu dediğim. Sol üst tepemize doğru bir ses vardı ama. Sen drop'a bak istersen, ben bir koruyayım seni. Tamam. Bizim tepemizde 3. şahıs yapıyor olasılığı çok yüksek. Ona rağmen nerelere vurdun bu arada, helal olsun, eline sağlık. Oha! Çok iyi. Kaç kilim var?
9.
Üf. 4'te bende var 15. Zaten anasını satayım 20-30 kişi başlıyor hemen. Ama bir şey diyeyim mi?
Aynen ama yine de az.
Senin gözünden de görmek isterdim bu arada.
Yine de az yani buraya. Atabilirim. <laughs>
Kaydı var mı?
Var.
O zaman şey yapsan ya, ikimizin kaydını harmanlasan ya, böyle bir sahne bir bana bir sana geçse falan.
Geliyor. Bu arada el alışkanlığı olmuş. One Man Squad çok çektiğim için bazen.
Direkt çıktın değil mi? <laughs>
Direkt çıkıyorum. Aynen direkt çıkıyorum. Siz kusura bakma bu konuda.
Kanka bak, estağfurullah, bir öneride bulunacağım. Şey yapsana şimdi, madem öyle senin gözünden de kayıt varsa.
Buyur.
Senin anlarında sana geçse, benim anlarımda bana geçse falan, öyle bir edit yapamaz mısın?
Olur.
Çok bence öyle çok tatlı olur yani.
Olabilir. Yapabilirim. Yani biraz uğraştırır ama yaparım.
Anladım. Oha, direkt M24'e düştüm. Ne alakası? Tamam mı ya? Nereyle fightladığını bilmiyorum. Bakacağım. Tamam.
I got supplies.
Geliyorum sana. Güzel.
Başkası vurdu.
Aldım birini.
Biri pusuyor.
Bunun devamı nerede acaba?
Bir tanesi pusuyor.
Öyle mi? O zaman büyük ihtimalle şunda pusuyordur.
Aynen. Ben dışarıdan bir info almaya çalışıyorum.
Lan üst çatıya çarptı ya.
Bu gelen bot mu?
Gelsin. Bizim çatımız mı var şu an?
Help!
Evet.
Watch out!
Büyük ihtimal o. Büyük ihtimal o.
Watch out!
Şurada. Neyse geleceğim. Geleceğim, geleceğim. Tam çatında. Çok iyisin.
Seni bitirendi.
Çok iyisin.
Bunun bir daha doğma hakkı yok zaten. Daha bizi rahat bırakır.
Aynen.
Hiç skopum yok kanka. Sen direkt kendi lootuna in. Kimse lootlamadı oraya.
Watch out!
Biri indi. Biri indi buraya.
Ciddi misin?
Aynen. Ben direkt onun yanına doğru geldim.
Ne yaptı? Sonra pustu mu?
Açım yok.
Watch out!
Şurada. Şurada pusuyor altta.
Kanka o alt kata gitmiş.
Aynen.
Burada önümde.
Geliyorum.
Tiyatroda.
Ay alt. Aşağı düştüm. Geldim sayılır.
Ay canı yok. Beni çeksin, sıkıntı yok. Canı az ama adamın. Helal, harikasın. Canı az ama adamın. Helal, harikasın be. Çok iyisin. Çok iyisin. Çok iyisin.
Arap olduğu için ben bunu bir yumruklayayım ya. Bir girişim sağlasın bir şeyle.
Sen ona yumrukla. Zaten çok pusarak oynadı tabii ki. Kanka beni önce bir tutsaydın daha iyi olurdu ama yine de sen bilirsin. <laughs>
Ama tuttum. Kalkmadı mı?
Yok kalkmadı.
Vallahi kalktı diye bıraktım.
<laughs> Kaldıramadın kanka.
Ha biri geliyor.
Solumuzda biri var. Aynen. Bunun kankileri büyük ihtimal. Bot. Bot yürüyüşü gibi. Bakalım, evet. Yarimde bir şekilde hiçbir sopum yok. Yine ayak sesi var. Ha, gerçek mi onu?
Duydum. Geliyorum, arkandayım.
Lan sen ne yapıyorsun? Alttaki sesi oynayalım mı kanka, ne dersin?
Ne yapalım?
Şu sesi oynayalım mı direkt? Gördüm adam bak şurada, beraber sıkarsak
Oynayalım.
Marked a location.
bayarız.
Benim açım yok.
Yattı oraya.
Marked a location.
Tamam yattı oraya. Duvar kenarında yatıyor. Şuradan açı var.
Onun sisi var.
Baydım onu.
Marked a location.
Tamam.
Sağı var onun biraz. Tepede bir ses verdi ama.
Aynen. Bir 3x bulaydık iyi olurdu da.
Evet yok, bende de yok. Kanka yol ortası.
Çok az canı var. Çok az canı var onun.
Baygın o da baygın. Kanka sağ üst falan var, dikkat et.
Geliyorum.
Marked a location.
Şurası var.
O bottu yanlış hatırlamıyorsam.
Kanka ufaktan oynayalım mı oraya, ne dersin? Bu araba orada var mıydı ya?
Oynayalım.
Kanka sol araba. Canı yok onun. Canı yok onun. Baygın o. Helal. Buna nefes aldırmayalım, oyna. Diğer verme.
Bu kili...
Yok gel, bitmedi. Çok güzelsin. Harikasın.
Tamam. Süpersin.
Kankacım acil lootlanmalıyız.
Bir ileriyi unutmayalım.
Sağ taraf bize oynayacak. Aynen aynen aynen.
İleri gerçek.
Adam öyle bir smoke atmış kanka, lootları göremiyorum.
Ben kit dönmem lazım.
Dön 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 dön. Buradan bir bakalım.
Sol tepeden oynayabilirdik aslında.
Tamam olur olur, ben sana uyarım bu arada. Sadece oyun çok iyi gitti. Üçüncü şahsa ziyan etmek istemiyorum. Kaç kill'in var?
5.
6 da bende var. Biz seninle böyle her girdiğimiz oyunu winlersek olmaz ki ya.
Bu sefer ben bir şey yapamadım ya. <laughs>
Yani ara sıra ölmek falan lazım yani.
Sayı çok az kaldı.
4 rakip kaldı.
Watch out!
Şuradaki ne yaptı onu bilmiyorum.
Evet şuradakiler bana kalırsa pusuyorlar.
Marked a location.
Ama emin değilim. Ne oldu?
Bot var burada önümde.
Tamam sen onu al.
Önümde bot var.
Ben sağ solu kolluyorum.
Lan bota bak, fake atıyor.
Helal.
Sana doğru geliyorum.
Aha. Sana mı sıkıyor?
Evet karşı. Aynen bana sıkıyor.
Oraya da.
Yatarak mı sıkıyor? Görüşüm yok.
Benim de görüşüm yok ve skopum da yok kanka. Tahmini söylüyorum, şu kayanın solunda olmalı.
Marked a location.
Bir görebilsem onu.
Ben de görmüyorum şu an. Benim sağ üstüm falan gelebilir. O çıkmak zor. Oradan koşacak kanka o. Bak bak sağından ağrı koşacak galiba. Solundan koşuyor. Kanka alan değilsin sen, hayırdır?
Alanda değil.
Ne yapıyor bu?
Kit dönmesi lazım. Biraz senden yedi.
Dönüyor büyük ihtimal.
Aşağı atladı.
Evet farkındayım. Şuradan falan çıkmayı deneyecek de.
Marked a location.
Benim sağım ne yaptı acaba? Gördüm kanka. Helal, harikasın.
Gitmiş olabilirler tahminen.
Biri alana düştü.
Alana düşüyor lan.
Evde AFK mı bıraktı bu çarı?
Alana bitti.
Evet, sabah 7'de PUBG Mobile oynamaya çalışırsanız ne olur dostlar.
Evet, diğeri de alana düştü.
Son bir.
<laughs> Aynen.
Hadi dişli bir rakip gelsin bari.
İnşallah.
Evet.
O da gitti, alan öldü.
<laughs> Vallahi arkadaşlar yalan yok.
<laughs> Bu nasıl bir şey? 7 kill.
İki kere girdik. İkisinde de direkt win aldık. Bence çok güzel fightlar da vardı bu arada.
We're the best.
Çok güzeldi. Ellerine sağlık.
Senin de eline koluna sağlık. Çok güzeldi. Keyifle oynadım.
Lobby'ye dönelim, orada son konuşmayı yaparız.
Aynen. Aynen aynen.
Kankacığım ellerine sağlık. Çok memnun oldum. Böyle dostlar
Evet. Ben de çok memnun oldum.
yeni tanışıp beraber kasa açma yapıp ardından gameplay oynadığımız çok güzel ikişer tane video oldu kanallara. Mehmet normalde sesli bir şekilde yapmadığı için videoları biraz garipsedi. Onun kusuruna bakmayın siz. Yani artık alışacağız.
Bu arada Mehmet değil İbrahim.
Ay Mehmet ne? Oo, uykusuzluğa bak. <laughs> Çok özür dilerim.
<laughs> Olur öyle şeyler ya.
İbrahim dostlar normalde konsepti bildiğiniz gibi sessiz ve kamerasız olduğu için şu anda sesli olduğu için biraz böyle garipsedi. Ama alışacaksın kanka, yapacak bir şey yok yani, YouTuber adamım diyorsan böyle şeylere alışılacak.
Aynen. Aynen aynen. <laughs>
Bu arada kendisi söylemez, ben söyleyeyim dostlar. Çıkmadan like atmayı, hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Her şey için teşekkür ederiz.
Ben söyleyecektim de mesini bekledim sözünün.
Tamam hadi söyle bari. <laughs> Girişi yapmayınca ben bunu da söylemeyeceğim sandım.
Arkadaşlar beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım. Bildirimleri, özellikle de bildirimleri açmayı unutmayalım ki böyle bir videoları kaçırmayın diye.
Aynen öyle dostlar.
Anında bildirim atsın size.
Vural Bey'e de çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Beni ağırladığı için de.
Estağfurullah. Ben de çok teşekkür ederim her şey için.
Tekrardan teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ederiz.
Geldiğin için, açtığın için.
Sizlerin de dostlar gözlerine sağlık. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.